Şey nedir? Neden bir şeyler oluyor? Onları yapan nedir? Şey, kelime anlamı olarak elle tutulabilen cansız varlık, nesne, madde veya eşya olarak tanımlanıyor. Peki felsefi olarak? Şey aslında hiçbir şeydir. Hiçbir şey olduğu halde her şeydir. Dur bir saniye, kafalar karıştı değil mi? Hadi adım adım ilerleyelim. Nelerden meydana geldi? Maddeden, moleküllerden oluşan maddeden, atomlardan oluşan moleküllerden. Ama temel olan parçalar, var olan en küçükleri ise onlar neyden meydana geldi? Bu basit soruyu cevaplamak için daha basitten başlayalım. Hadi bütün evreni silelim. Maddeden, antimaddeden, radyasyondan, parçacıklardan, yani var olan her şeyi. Şimdi kesin hiçliğe yakından bakalım. Boş uzay nedir? Boşluk nedir? Atom, madde yok. Hiçbir şey yok. Gerçekten boş mu? Her şeyin yapı taşını oluşturan hiçbir şey yok. Bir anlamda boş uzay daha çok engin ve derin bir okyanus. Su son derece durgunken hiçbir şey olmuyor. Yoğun bir rüzgarla biraz ciddi dalgalar ortaya çıkartabilir. Evrenimiz daha çok böyle işliyor. Her yerde bu okyanuslardan var. Fizikçilere göre bunlar alanlardır. Bunlar tuhaf ve yeni olabilir. Hadi radyasyonu ele alalım. Elektromanyetik alan olarak bildiğimiz küçük bir dolaşım parçacıkları yaratmıştır. Bunlara foton deriz. Bu parçacık radyasyonu taşır ve biz onları ışık olarak algılarız. Bu ışık için tek yol değildir. Evrendeki her parçacık bu şekilde yapmıştır. Kendi yasalarıyla birlikte her parçacık için alanlar vardır. Örneğin, elektromanyetik alan boyunca elektron alanı evrenin her yerinde vardır ve elektronlar bu alandaki en küçük dolaşımlardır. Hepsiyle birlikte evrenimizin alanları 17 parça ve 3 kategori olarak bölebiliriz. Leptonlar, kuarklar ve bozonlar. Leptonlar elektronlardan meydana gelir. Onun akrabası sayılabilir. Her biri birleşmiş bir nötrinodur. Sonra kuarklar var. Nükleer kümenin parçasıdır kuarklar. Her zaman gruplar ve çiftler şeklinde bulunur. Atomun esasları olan proton ve nötronları oluştururlar. Bununla birlikte leptonlar ve kuarklar madde parçacıklarıdır. Tüm bu gördüklerinizi meydana getirirler. Aldığımız havayı, seni ısıtan güneşi, aslında yapman gereken şeyler varken vakit geçirmek için şu an kullandığım bilgisayarı ve akıllı telefonları.
Ama sadece var olamazlar. Aynı zamanda da maddenin özüdür. Filozofik anlamda varlıklar var oldukları şeylerin kendisinin bir parçasıdır. Burada da bozonlar devreye girer. Madde alanlarından kuarklar ve leptonlar olurken bozonlar güç alanları tarafından oluşur. Evrenin bir güç yasası deriz. Peki bu güç yasası nedir? Evrenin 4 temel gücü keşfedilmiştir. Bunu şu anki bilgilerimizle böyle kabul etmekteyiz. 1. Elektromanyetizma. 2. Yer çekimi. 3. Güçlü nükleer güçler. 4. Zayıf nükleer güçler. Bunları unutmayın. Sonraki videolarda bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi konumuza geri dönelim. Bunlar parçacık ve parçaların olduğu evren oyununun kurallarıdır. Parçacıkların neyi nasıl yapabileceklerini anlatırlar. Bu güçler parçacıkların bir araya gelmesinin kurallarıdır. Evrende gördüğümüz ve bildiğimiz bütün büyük ve küçük maddelerin parçacıklarının bir araya nasıl geleceğini sağlayan en üst kuralların bütünüdür. Yer çekimi sadece yere basmamızı sağlamaz ya da elmaları ağaçtan düşürmez. Gezegen ve yıldızları inşa eden maddeleri bir araya getirir. Elektromanyetizma sadece itip çekme işi yapan bir mıknatıs ya da ampulün içindeki akım değildir. Atomik bağları yönetir ve bütün molekülleri inşa eder. Güçler ve parçacıklar varoluşun bir tür inşa etme oyunudur. Hatta sanat eserleridir. Bozonlar haberciler gibidir. Madde parçacıkları arasından geçerek birbirleriyle iletişimi sağlarlar. Onlara nasıl hareket edeceğini anlatır. Her parçacık bu güçleri diğer parçalarla birleşmek için kullanır. Kuarklar örneğin sert kuvvet bozonlarını güçlü nükleer kuvvetle bağlatıp değiş tokuş yapabilir. Protonlar elektromanyetizmanın parçalarını değiştirirken ve fotonlarla elektronları inşa ederken, elektrik çekimi ise elektronları bağlayarak atomları inşa eder. Böylece kuarklar çekirdek grubunda sona erip kilitlenirler. Buna rağmen evren hayat gibi birçok sürprizlerle dolu. Dışarıdan çok karmaşık gözüküyorlar. Eğer her şeye yeterince yakından bakarsanız sadece 17 parçacığın alanlarının altında olduğunu görürsünüz. Bu bir oyun ve sadece 4 kuralı var. Özetle en basit formda biz bu şeylerin ne olduklarını biliyoruz. Fizikçiler bu teoriye parçacık fiziğinin standart modeli diyor. Temelde çok karışık gözüktüğünü biliyorum. Bir şeyin bizi buraya kadar götüreceğini düşünmemiştik, değil mi? Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın.